Bugün Merkez Bankası faizleri arttırdı. Türkiye'de faizleri arttırdı. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
O bile şoka girdi.
Merkez Bankası'nın faiz artırımı, genellikle enflasyonla mücadele etmek ve para politikasını sıkılaştırmak amacıyla yapılan bir hamledir. Türkiye'de faizlerin artırılması birkaç açıdan değerlendirilebilir. 1. Enflasyon kontrolü. Faiz artışı, borçlanma maliyetlerini artırarak tüketimi ve yatırımları kısıtlayabilir. Bu durum, talebi düşürerek enflasyonu kontrol altına almaya yardımcı olabilir. 2. Döviz kuru üzerindeki etki. Yüksek faiz oranları, yabancı yatırımcıların ilgisini artırabilir ve döviz kurlarını stabilize edebilir. Bu, Türk lirasının değer kaybını önlemeye yardımcı olabilir. 3. Borçlanma maliyeti. Faiz oranlarının artması, bireyler ve işletmeler için borçlanma maliyetlerini yükseltir. Bu durum, kredi almayı zorlaştırabilir ve ekonomik büyümeyi olumsuz etkileyebilir. 4. Yatırımlar üzerindeki etki. Yüksek faizler, işletmelerin yatırım kararlarını etkileyebilir. Yatırım maliyetlerinin artması, yeni projelerin ertelenmesine veya iptal edilmesine neden olabilir. 5. Piyasa tepkileri. Piyasa katılımcıları, Merkez Bankası'nın faiz artırımı kararını genellikle ekonomik istikrarın bir işareti olarak değerlendirebilir. Ancak bu durum piyasalarda dalgalanmalara da yol açabilir. Sonuç olarak, Merkez Bankası'nın faiz artırımı, enflasyonla mücadele ve döviz kurlarını stabilize etme amacı taşırken, ekonomik büyüme ve borçlanma maliyetleri üzerinde de olumsuz etkiler yaratabilir. Bu nedenle bu kararın etkileri dikkatle izlenmelidir.
Teşekkür ederim.